Yeşer Hocam, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bayağıdır bir görüşemiyorduk.
Evet, aynen.
Basketbol bitti.
Aynen, sezonu tamamladık.
Sezon Eylül ayında açılacak yeni sezon.
Evet.
Takımla ilgili çalışmalarınız nasıl? Yani transfer yaptınız mı?
Evet.
Kalacak oyuncular belli mi? Gidecekler belli mi?
Evet. Şimdi biz takımımızda bazı oyuncuları tutmak istiyoruz. Kendilerine de ilettik. Geçen sene bildiğiniz gibi başarılı bir sene geçirdik. Arkadaşlar dedik sizden çok memnunuz. Yani genel olarak herkesten memnunuz ama tabii sonuçta transfer dönemidir. Gidenler olacak, kalanlar olacak. Birkaç tane oyuncu, evet, biz de çok mutluyuz burada oynamaktan. Hem seyirciden, hem bize gelen taraftarlardan, hem sizlerden oynamak istiyoruz yönünde. Birkaç tanesi dedi, abi dedi bizim görüşeceğimiz yerler var. Oralarla görüşeceğiz. Sonuçta herkesin bu en doğal hakkı. Birkaç tane takip ettiğimiz oyuncular var. Onları da takip ettiğimiz oyuncular var. Onları da bir araya getirdikten sonra önümüzdeki senede inşallah güzel bir kadro oluşturmak, seyirciye zevk veren bir takım oluşturmak, izleyicilere keyif veren bir takım oluşturmanın çabası içerisindeyiz inşallah.
Sözleşmesi devam eden sporcularımız var mı? Yani seneye bizde garanti kalacak.
Yani bizde bütün sözleşmeler bir yıllık üzerinden ama biz yıl bittiği zaman her oyuncuyla bir araya gelip diyoruz ki önümüzdeki sene biz seninle devam etmek istiyoruz. Yani senden çok memnunuz. Bizim şartlarımızı biliyorsun. O da diyor abi ben de çok memnunum. Bir ön sözleşme gibi, yani bir ön anlaşma gibi bir şey imzalıyoruz ya da kendi aramızda. Daha sonra da transfer ayında tekrar bir araya gelip rakamları vesaireleri falan konuşup işi çözüyoruz inşallah.
Gelecek sene aşağıki yeni yapılan spor salonunda oynayacaksınız herhalde maçları.
Evet, evet inşallah.
Takımın hedefleri ne olacak? Yani bir üst lige çıktı takım.
Evet. Şimdi biz ligi bir kere önümüzdeki sene bu ligi bir görmeliyiz. Ligin seviyesi nasıl olacak? Ligde nasıl takımlar olacak? Biz tabii biraz daha iyi bir takım yapma çabası içerisindeyiz ki yani çıktığımız bu ligden düşmeyelim. Çünkü düştüğümüz zaman tekrar çıkmak zor olacak. Biz bu ligin kuruluş aşamasında olduğu için biraz fazla takım alındı. Biz de o treni iyi yakaladık. Bu yakaladığımız trenden boşu boşuna düşmeyelim. Bilecik'te spor sever insanlarımız, halkımız seviyorlar. Gelip maçlarımızı izliyorlar. Takip eden çok güzel bir kitlemiz var. Öyle olduğu için de biz de kalıcı olacak bir takım oluşturacağız. İnşallah daha sonraki yıllarda daha yukarılarda yer alacağımızı ben umut ediyorum inşallah.
Hocam şimdi yaz dönemi, yaz okulları açıldı.
Evet.
Nasıl Bilecik halkının talepleri bu okullara?
Gerek Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün gerek de Bilecik Belediyesi'nin çok güzel yaz spor okulları faaliyetleri var. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün de çeşitli branşlarda, birçok branşta yaz spor okulları faaliyetleri var. Bilecik Belediyesi olarak bizim basketbol takımımızın yer aldığı için basketbol branşında Yaz boyunca faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Hatta oradan yetenekli çocukları alıp bu Bilecik Belediyespor'un yarın öbür gün geleceklerini yaratacak çocukları yaratmaya çalışıyoruz orada.
Altyapı.
Altyapıyı yaratmaya çalışıyoruz. Onun dışında yüzme var. İlimizde biliyorsunuz yüzme bir eksiklik. Onu 6-7 senedir çok güzel bir şekilde kapatıyoruz. Güzel bir talep var. Hala kayıtlar devam ediyor. Ayın 18'i bitecek kayıtlar. Buradan sevgili velilerimize, sizlere bilgilendirmiş olalım değerli halkımıza. Ayın 18'ine kadar gelip yüzme kayıtlarını bir an evvel yaptırsınlar ve kontenjanlar tabii kalite sebebiyle kısıtlı yapmaya çalışıyoruz. Çünkü belli bir kontenjanın üstüne çıkarsak bu sefer okuldan kaliteden ödün vermiş oluyoruz. O yüzden buradan da halkımıza sesleniyorum. Gerek Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün gerekse Bilecik Belediyesi'nin çok güzel yaz spor okulları var. Çocuklarımız güzel bir yaz geçirsinler.
Hocam Gençlik Spor İl Müdürlüğü dedik. İlde spor deyince akla Gençlik Spor İl Müdürlüğü gelir. Şu zaman basında yer alanlarda işte Gençlik Spor İl Müdürlüğü görevden alındı, alınacak, gidiyor.
Evet. Evet.
Siz de bir spor adamı olarak ya bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, güzel bir soruya değindiniz. Biz de basından takip ediyoruz sizlerle birlikte. Olayın biz yaklaşık 7-8 yıldır Sayın Müdürümüz burada görev yapmakta. Tabii kendisi güzel hizmetleri de olmuştur. Zaman zaman iyi görevler de yerine getirmiştir ama sonuçta bu bir bayrak yarıştır. Bu bir hizmettir. Bu hizmet anlayışı içerisinde ben önemli sürelerin artık dolduğunu ve kendilerinin Bilecik'te yapacakları birçok şeyi tamamladığını düşünüyorum. Heyecan işidir bu. Bu bir heyecandır. Bu heyecanı artık 7 yıl, 8 yıl sonunda ben artık kendisinin bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür ederiz ama sonuçta yeni isimlere, yeni yüzlere, genç kişilere, gençliklere çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önemli bir kurum. Buraya genç, dinamik, Bilecik'in sporunun sorunlarını bilen, Bilecik'in sporunun nabzını bilen, Bilecik'te nefes alan, Bilecik'te spor deyince akla gelen isimlerden biri olursa biz mutlu oluruz. Çünkü yani Bilecikli biri olsun, Bilecik'te nefes alan, teneffüs eden biri olsun, Bilecik evladı olsun, Bilecik'teki spor deyince o sorunları bilen biri olsun, sporun içinden gelmiş birisi olsun.
Ya kısacası Bilecikli biri olsun.
İnşallah Bilecik'imiz için hayırlı olur. Geçmiş yani müdürüm de görevi süresi doluyor diyorlar. Kendisine de hizmetlerinden dolayı teşekkür eder. Yolcu ederiz inşallah. İnşallah yeni gelen arkadaş Bilecik Spor'una katkı yapar diyorum bütün olarak.
Çok çok teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için. Buradan tüm spor sever halkımızın da yaz tatilini dolu dolu geçirmelerini diliyorum.